Evet, hepinize iyi günler. Kaldığımız yerden atasözlerine devam ediyoruz. Atasözleri bittikten sonra da deyimlere başlayacağız. Evet, hak deyince akan sular durur. Ne demek? Bir anlaşmazlıkta adalet, tarafsızlık, hakkaniyet devreye girdiğinde kimsenin söyleyecek sözü kalmaz. Evet, hak deyince akan sular durur. Bu anlamda demek ki eğer adalet, tarafsızlık, hakkaniyet işinin içine girdiği zaman ne oluyor? Herkes bunu aslında kabul ediyor. Kimsenin de söyleyecek bir sözü kalmıyor. Hak yerini bulur, yerde kalmaz. Bunu demek haksızlık er geç ortaya çıkar. Evet, haksızlık er geç ortaya çıkar. O zaman ortaya çıkınca da ne olur? Hak yerini bulur, yani doğru yerini bulur. Evet, her şeyin vakti var. Horoz bile vaktinde öter. Her şey zamanında yapılmalıdır. Değil mi? Her şeyin bir vakti var. Her şey zamanında yapılmalıdır. Şimdi biz diyelim kaçıncı sınıftayız? Beşinci sınıftayız ya da sekizinci sınıftayız ya da ikinci sınıftayız. Biz bir şey isteyeceğimiz zaman bu zamanımıza göre isteklerde bulunmalıyız. Mesela telefon istedik annemizden babamızdan. Bu yaşta telefon istenilmez değil mi? Her şeyin bir vakti vardır. O vakit gelmeden yapılırsa bu bize ne yapar? Zarar verir. Her şeyin yenisi dostun eskisi. Dostluk eskidikçe güç ve değer kazanır. Bakın, dostun eskisi. Yıllar önceki bir dostunuz varsa bu zaman geçtikçe geçtikçe daha da değerli olur. Ama her şeyin de yenisi, eşyanın yenisi makbuldür değil mi? Es, diyelim yeni bir kanepe aldık, yeni bir bisiklet aldık. Bu bizim için nedir? Daha iyidir. Ama dostlukta nasıl? Dostlukta da ne kadar eskiyse, çünkü eskimek burada hangi anlamda kullanılıyor? Biz onunla çok şey yaşadığımızı, çok iyi günler geçirdiğimizi, iyi ve kötü günlerde beraber olduğumuzu anlatıyor. Bu da vakit böyle geçtikçe aramızdaki şey ne olur? Bağ daha da güçlenir ve dostluk daha da kuvvetlenir. Her şeyin yokluğu yokluktur. İnsana gerekli olan şey küçük ve değersiz de olsa yokluğunda kendini belli eder. Evet. Her şeyin yokluğu yokluktur. Demek ki insanın çok küçük şeyler var. Bizim önemsemediğimiz, değersiz gördüğümüz ama bunlar yeri gelir bize lazım olur. Diyelim bir iğne. İğne küçük, değersiz gibi görünebilir değil mi? Ama çok önemli bir zamanda bize iğne lazımsa ne olur? O kendini, değerini belli eder. Ya da şimdi günümüzde hepimizin evinde ekmek var değil mi?
Bir ekmek. Hiç ekmek var mı yok mu diye düşünmüyoruz. Ama bir kıtlık olsa, Allah korusun bir savaş olsa, etrafta hiç açık yer olmasa, evde ekmek dahi kalmasa, o zaman neyi anlarız biz? Bir ekmeğin dahi ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlarız. O yüzden her şey yokluğunda biliniyor değil mi? Her şeyin yokluğu yokluktur. Evet, damlaya damlaya göl olur. Bunu söylemiştik. Tekrar edelim. Azar azar ola gelen şeyler birikerek önemli bir niceliğe ulaşacağı için küçümsenmemelidir. Evet, damlaya damlaya göl olur. Biz bir kumbaramız olsa, bizim bir kumbaramız, buraya elli kuruş, bir lira, bir lira attı, atarız. Bunlar baktığımız zaman az paralar ama burada birikince ne olur? Çok para olur. Ufak ufak tasarruflar, az az tasarruflar zamanla ne olur? Büyür. Darı unundan baklava, incir ağacından oklava olmaz. Kötü gereçle iyi iş görülmez. Yani biz baklava yapmak için ona uygun baklavalık ne lazım? Un lazım. Darı unundan demek ki baklava olmuyor. Ya da incir ağacından oklava. Oklavanın da yapıldığı ağaç farklı bir ağaç. Demek ki incir ağacından olmaz. Çünkü incir ağacı çok yamulan bir şey. Ama oklava da çok düz olması gereken, doğru olması gereken bir şey. Demek ki nedir? Kötü gereçle iyi iş ne yapılmaz? Görülmez. Evet. Demir tavında dövülür. Ne demek? Her iş zamanında ve uygun durumda yapılır. Eğer bir iş zamanında yapılırsa ve uygun durumda yapılırsa başarılı olur. Ama bu zamanında yapılmazsa, uygun durumlarda yapılmazsa başarı elde edilmez. Evet. Deniz dalgasız olmaz, gönül sevdasız olmaz. Bu ne demek? Her denizde az çok dalga bulunduğu gibi her gönülde de bir sevda vardır. Evet, insan seven ve sevilen bir varlıktır. İnsanın sevgiye muhtaç olduğunu anlatıyor. Yani biz mutlaka insan birilerini sever, annemizi severiz, babamızı severiz, onların da bizi sevmesini bekleriz. İşte insan sevdasız olmaz. Demek ki biz ne yapıyoruz? Sevgiye muhtacız. İnsan da seven ve sevilen bir varlıktır. Deniz kenarında dalga eksik olmaz. İçinde, içinde çeşitli olayların geçmesi doğal olan bir ortamda zaman zaman sert çatışmaların, fırtınaların çıkması da olasıdır. Deniz kenarında dalga eksik olmaz. Nasıl ki deniz kenarında dalga mutlaka az da olsa olur değil mi? İşte içinde çeşitli olayların geçmesi doğal olan bir ortamda zaman zaman sert çatışmaların, fırtınaların çıkması da olasıdır. Demek ki insanlık dünyada böyle. Dünyada da çok farklı insanlar, yaşayışlar var. Dünyada da zaman zaman ne oluyor? Fırtına ve çatışma oluyor değil mi? Maalesef günümüzde dahi savaşlar var.
Yani ilk medeni olmayan insanlara baktığımızda ne yapıyorlardı onlar? Basit şeylerle savaş yapıyorlardı değil mi? İlk zamanlarda. Ama günümüzde medeniyiz güya. Yine savaşlar, çatışmalar, fırtınalar oluyor. Demek ki deniz kenarında dalga eksik olmaz. Böyle de düşünülebilir. Evet. Derdini söylemeyen, saklayan derman bulamaz. İnsan sıkıntısını başkasına açıklayarak giderebilir. Diyelim bizim bir sıkıntımız var. Anne babamız bize soruyor. Derdin ne? Biz hiçbir şey söylemiyoruz. Sonra da diyoruz ki ya benim derdimi, derdime kimse çare bulmadı. Ama derdimizi söylemedik ki. Madem bir derdimiz var, ne yapacağız bu derdimizi, sıkıntımızı başkasıyla paylaşacağız. Önce yakınlarımızla paylaşacağız. Eğer yakınlarımızla paylaşırsak ne olur? Bizim derdimize bir çare bulur, derman bulunur. Evet, demek ki bir sıkıntımız olduğunda ne yapacağız? Başkasına bunu anlatacağız, yakınlarımıza ki sıkıntımıza bir çare bulunsun. Dereyi, çayı, ırmağı anlamında geçerken at değiştirilmez. Ne demekmiş? Bir yöntemden başka bir yönteme geçiş tehlikeli bir durum veya zamanda yapılmamalıdır. Evet. Demek ki biz bir yola girdik, bir yönteme karar verdik. Bu yöntemi o yol bitene kadar takip etmemiz gerekir. Yoksa tam bitecekken farklı bir yöntem aklımıza geldi, onu yaparsak başarısız oluruz. Burada da ne diyor? Dereyi geçerken at değiştirilmez. Yani biz dereyi geçiyoruz, ben at değiştirmek istiyorum deyip de at değiştirmeye çalışmak, tekrar geri dönmeye çalışmak, atı değişmek hiç akıl mantık işi değil. O yüzden de bu atasözü de böyle kullanılmış. Dert çekene göredir. Bir derdin ağırlığı hafifliği ona uğrayan kimsenin etkilenme derecesiyle ölçülür. Evet, maalesef böyle. Şimdi dert neymiş? Çekene göredir. Şu an savaşta değil mi? Suriye'de binlerce insan ne yaptı? Çok dert sıkıntı çekti. Ondan sonra Afganistan'da, Filistin'de bu insanların dertlerini biz anlıyoruz. Kendimize göre anlayabiliriz değil mi? Ama asıl dertlerini onlar bilir. Çünkü bu derdi çeken, sıkıntıyı çeken onlar. O yüzden dert çekene göredir atasözü kullanılıyor. Evet. Dilim seni dilim dilim dileyim, başıma geleni senden bileyim. Kişinin başına ne gelirse dilini tutamamasından, tutmamasından gelir. Evet, güzel bir atasözü. Demek ki insanın dili ve nasıl kullandığı çok önemli. Yani biz bazen dilimiz sebebiyle, konuştuklarımız sebebiyle ne yapabiliriz? İnsanları kırabiliriz ya da başımıza olumsuz durumlar gelebilir. Bir şeye sebep olabiliriz. Demek ki dilimizi çok iyi kullanmalıyız. Yani her zaman doğru konuşmalıyız. İnsanlara zarar verecek, onların arkasında konuşacak şekilde ne yapmamalıyız? Kullanmamalıyız. Dilimizi iyi kullanırsak başımıza da ne olur? Kötü şeyler gelmez. Dilin kemiği yok. Bakın yine dille ilgili. İnsan doğru veya yanlış her şeyi söyleyebilir. Dilin kemiği, bu mecaz bir anlamda. Gerçekten de dilin kemiği yoktur ama burada ne demek isteniyor? İnsan doğru veya yanlış her şeyi söyleyebilir diliyle. O yüzden söylediklerimize ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım. Dil, dille düğümlenen dişle çözülmez. Bu ne demek? Verdiği sözü yerine getirmeyen kişi sebebi sorulduğu zaman kendini savunmakta zorlanır. Evet. Demek ki biz, biz söz verdiğimiz zaman bunu yerine getirmeliyiz. Bunun sebebi sorulduğu zaman ne yapamayız? Kendimizi savunamayız. Evet, burada bitti atasözlerimiz. Bir dahaki dersimizde deyimler konusuna geçeceğiz. Hepinize iyi günler.